Evet. Merhaba. Yo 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 yo. Yap bakayım sen de sana özel bir şeyler.
Yo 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 yo.
<laughs>
Işığı açalım.
Ha, ışığı açalım, evet. Oğlum çok açtın lan. Parladık, çok parladık. Az kız. Evet. Şimdi biz bugün buraya niye toplandık Arif?
Video yapmak için.
Sence bu videoda neler yapacağız? Dur şöyle döneyim ben de bir yandan.
Muhabbet edeceğiz.
Evet. Haydi muhabbet edelim. Sevgili izleyiciler, neden bu kadar uzun zamandır video atmadık?
Ee, çünkü sen bütün yedi aydır yayın açıyorsun o yüzden.
Evet.
İstemiyorum.
Yayını açtığım için de... Oğlum sen orayla niye... <laughs>
Nasıl büyütülüyor?
En üstünde o, en üstünde. Daha fazla çıkmıyor. Tek, o boş ver, burayı görsünler tek seni. <laughs> Tamam tamam dur bekle. Heh. Artık seni de görüyorlar. Arif şimdi en başta bir şey var. Yemek yeme videosuna çok like gelmiş.
Ne güzel.
Biz tekli yemek yiyorduk ya böyle hep löp diye hemen ağzımıza atıyorduk.
Tamam. Yeniden mi yapacağız?
Evet.
Haydi ne güzel.
Ve orada insanlar bana diyor ki sen çok acımasızsın.
O ne demek?
Yani direkt hıp hızlı yemek yemişim ben orada. Hiç sana şans vermemişim.
Umurumda değil. Ya sen niye?
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir şey dememe gerek yok. Peki gerçekten video atacak mıyız artık? <laughs> Bak yemin ediyorum samimiyet budur işte. Ama en azından bu videoyu atıyoruz. Bir de öyle düşünelim değil mi?
Hı.
Bu arada İngiliz çayı içiyorum arkadaşlar. İsterseniz size de yapabilirim. <laughs> Neyse biz öyle yaşıyoruz diye mi bir video atıyoruz şu an? He? Yani şu an bu yaşıyoruz diye değil mi bu video?
Yok biz yaşamıyor, yaşamıyoruz şu an.
Biz ne yapıyoruz şu an?
Video yapıyoruz.
Tamam da işte yaşam belirtisi veriyoruz zaten şu an. Sen niye bir rahat durmuyorsun? Yakışıklı durmaya çalışıyorsun değil mi? Yap bakayım. üç numaralı pozunu ver bakayım şöyle. Şöyle.
Öf. Like istemedik mi peki? Kaç like istiyoruz? Niye like istiyoruz? Bunları biliyor musun? Neden, hadi açıkla.
Para için.
<laughs> Bu çocuk çok mu dürüst? Öyle bir şey yok arkadaşlar. O zaman bir yemek videosu yapalım seninle yakın zamanda. En hızlı kim yemek yiyecek, tek yiyecek ha?
Ne olur.
La bir dur artık be.
<laughs>
Tamam hadi şurada Indian İngilizcenle bir şeyler söyle de videoyu kapatalım. Saçmalama, bu çok büyük bir yeteneğin senin. Bu yeteneğini herkese göstermelisin.
Hmm.
Hadi bakalım.
Goodbye guys. Um,
Ha, çok kısa ya, olmaz. Bugün arkadaşlarınla neler yaptığını anlat.
uh, paten bindim.
E tamam, onları işte İngilizce
Um, I went skateboarding.
Orayı da.
Um, I went skateboarding with my friend. Um, Gertie Gertie. Um, I eat some Indomie. <laughs> And I play some games.
Evet.
Gertie Gertie.
Böyle saçma bir video.
Yani ne yapalım?
Ne düşünüyorlar acaba şu an?
Ne?
Sorsana ne düşünüyorlar?
Oh ne kötü bu Arif.
Üf.
Yavuz bence daha da iyiydi. Gitsin bu bok kişi.
Saçmalama, öyle şeyler demez onlar.
<laughs>
Doh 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 ney nine nine. Öyle demez onlar.
Kim bilir? Allah biliyor.
<laughs> Arif sen var ya, mükemmel bir kafa yapın var. Sence bu video kaç izlenecek?
yüz yirmi.
yüz yirmi değil mi? Daha fazla çıkmayacak değil mi video? Sence kaç beğeni alacak bu video?
Ben iki günde iki bin iki yüz doksan kişi aldım.
Nerede lan nereden?
Yalan söylemiyorum.
Nerede aldın?
TikTok'ta.
He, doğru, sen bir TikTok ünlüsüydün.
dört yüze geldim artık.
dört yüz takipçi mi var?
Ya.
Oğlum reklamını yapsana şurada.
Abi <laughs> iki yüz takiple ne yapayım?
Oğlum bizim de YouTube kanalımız vardı orada TikTok'ta. İnsanlar da buraya gelsin. Vay be. Seninle gurur duyuyorum. Bir TikTok ünlüsü olduğun için. Yarın bir gün göğsüm gere gere benim kardeşim TikTok ünlüsü diyebilecek miyim? Boyun kırma hareketini biliyor musun? TikTok'ta çok ünlü ya böyle. Diye böyle gidiyorlar.
Böyle şey alıp spagetti alıp böyle.
Hayır ya. Öyle değil. Direkt böyle Vay, sen beatbox da yapıyordun değil mi?
Yok.
Yapmak istemiyorsun. Acaba izleyiciler şu an şey diyorlar mı? Biz niye böyle bir video izledik? Bu insanlar ne yapıyor falan diyor mu sence? Ha?
Hı hı.
Bence de diyorlar. O zaman ne yapalım? Kapatalım mı? Peki bak, gerçekten samimi bir şekilde şu an bizi destekleyen otuz kişi var mıdır sence? Ya otuz like gelmez değil mi? Çok ara verdik Arif ya.
elli vardır.
elli vardır diyorsun. Oo.
Ben geldiğimde görüntülemeler uuu, cennet, cennete kadar gidiyorlar.
<laughs> Arif, bu Müslümanlık benzetmelerini niye böyle yapıyorsun ya? Bu arada arkadaşlar diyete başladım.
Hı, tabii ki görünüyor. <laughs>
<laughs> Kendi kardeşim bile bana artık inanmıyor ya.
Kim demiş bakalım? Bu ne bu ne?
Kas oğlum onlar.
Bak benimkine bak. <laughs>
<laughs> Neyse. Böyle bir saçma videonun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bakalım otuz mu yoksa elli like mı yoksa on beş falan mı acaba? O kadar az gelmez bence ya.
altı yüz altmış altı istiyorum ben. <laughs>
Geldi. <laughs> Neyse hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu hiçbir türlü kesmeyeceğim. Samimi bir diyalog oldu. Hiç konuşmadık daha. Direkt videoya girdik. Hatta daha demin annem Arif'e kızdı. Çünkü üstüne uzun kollu giymemek için evde iç savaş çıkarttı ya. Ben niye uzun kollu giyiyorum? Ben, ben bu evde uzun kollu giymek istemiyorum. E böyleydin daha demin.
Ve sen küçükken nasıldın?
E ben de öyleydim. Ben de öyleydim. Neyse. Şu videoya son cümlelerini söyle ve bu videoyu kapatalım hadi bakalım.
Goodbye guys. See you tomorrow. Girly girly.
Kapat. <laughs>